İnsan beyninin gelişiminde yemek pişirmeyi öğrenmek şaşırtıcı derecede büyük bir rol oynuyormuş. Bu, insanın beyninin ve zekasının nasıl geliştiğine dair bir video. İnsan zekasının gelişiminde yemek pişirmeyi öğrenmenin önemli bir rolü olduğu teorisi bence en ilginç olanı. İnsanlar ve yaşayan en yakın akrabaları olan şempanzelerin D N A'larının yüzde doksan sekiz virgül sekizlik bir kısmı ortaktır. Aynı benzerlik beyinlerimize de uzanır. Temel bir seviyede insan ve şempanze beyni arasındaki benzerlik şaşırtıcıdır. Bir perspektife oturtmak gerekirse, insan beynindeki farklı yapılar arasında insan ve şempanze beyinlerindeki paralel yapılar arasındakinden daha fazla çeşitlilik vardır. Örneğin, cerebellum, diğer şeylerin yanı sıra vücut hareketlerinin koordinasyonunda görev alan bir beyin bölümü. İnsan beyninin cerebellumunun molekül